Sıradaki problemimizde Berkay ve annesi var. Hemen tablosunu oluşturalım. Berkay ve annesi diyor. Soruda Berkay doğduğunda annesi 28 yaşındaydı diyor. Yani Berkay doğduğunda Berkay 0 yaşında olur bir insan doğduğunda, annesi 28 yaşındaymış. Daha sonra sorunun devamında bugün Berkay ile annesinin yaşlarının toplamı diyor. İşte bugün demek aradan belli bir zaman geçmiş demek. X yıl geçmiş olsun. Berkay artık bugün X yaşında olur. Aynı X yıl annesi için de geçeceğinden annesi de 28'in üzerine bir X yıl daha eklemiş olur. İşte bu şartlar altında Berkay ile annesinin yaşlarının toplamı diyor. Berkay ile annesinin yaşlarının toplamı 52 oluyormuş. İşte denklemi oluşturduk. Oluşturduğumuz denklem x artı 28 artı x eşittir 52. Ne yapıyorduk denklem çözümünde? Harflerle harfler toplanır. 2x artı 28 eşittir 52. 28'i karşıya eksi olarak gönderirim. 2x eşittir 24 olur. Ve her iki tarafı da 2'ye bölüp x'i 12 bulurum. Bize bunu soruyordu. Bugün Berkay kaç yaşındadır diye soruyordu. Bugün Berkay 12 yaşındaymış. Sıradaki problemimizde ise bir anne ve 4 çocuğu var. Şimdi soruyu okuduğumuzda çocukların yaşları arasındaki herhangi bir ilişki verilmiş mi? Bu önemli. Burada 4 çocuk deyip geçmiş. İşte çocukların yaşları farkını verebilirdi. Çocukların yaşlarının birbiri cinsinden değerini verebilirdi. Böyle bir şey vermemiş. O yüzden tabloyu yaparken anneyi tek başına belirteceğiz. 4 çocuğu beraber belirteceğiz. Diyor ki bir annenin yaşı 4 çocuğunun yaşları toplamının 3 katına eşittir. Yani kim kimin 3 katı bu önemli. Anne 4 çocuğun 3 katı. 4 çocuğa x dersem anne bunun 3 katı olacak. Yani 3x olacak. Şimdi bu soruda şeye dikkat edelim. Bu x'in içerisinde 4 tane çocuk var. Sorunun devamında 10 yıl sonra diyor. Aradan 10 yıl geçince annenin yaşının üstüne 3x artı 10 eklenecek. Burada 4 tane çocuk var. Aradan 10 yıl geçince 4 çocuğun her biri 10'ar yıl yaşlanacağı için x'in üstüne 4 tane 10 yani 40 eklenecek.
İşte bu durumda annenin yaşı çocuklarının yaşlarının toplamına eşit oluyormuş. Bu ikisi birbirine eşit oluyormuş. İşte denklemi kurduk. Ne diyor denklemimiz? 3x artı 10 eşittir x artı 40. Ne yapıyoruz? Bilinmeyenler bir tarafa, bilinenler bir tarafa. 3x eksi x eşittir 40 eksi 10'dan 2x eşittir 30, x eşittir 15. Anne bugün kaç yaşında oluyor peki? Bu annenin yaşı mı? Hayır, bu çocukların yaşlarının toplamı. Bize annenin yaşını soruyordu. Buradaki x'in yerine 15 yazarsam 3 çarpı 15, yani anne 45 yaşındaymış. Sıradaki sorumuz da ona benzeyen bir soru. Ancak arada çok bariz bir fark var bakın. 3 çocuğun aralarındaki yaş ilişkisini bize vermiş. Çocuklar 3'er yıl arayla doğmuş. Şimdi bizim bu soruda bir önce soruda yaptığımız gibi 3 tane çocuğu bir arada belirtme hakkımız yok. Babayla beraber 3 tane çocuğu ayrı ayrı belirteceğiz. Çocuk 1, çocuk 2, çocuk 3. 4 tane yani satırımız olacak. Çocuklar 3'er yıl arayla doğduğu için işte en küçük çocuğa x dersem bir sonraki çocuk ondan 3 fazla. Bir sonraki çocuk da bundan 3 fazla. Yani 6 fazla olmuş oldu. Babanın yaşı bunların toplamına eşitmiş. Öyle diyor değil mi? Bakın soruyu dikkatli okuyalım. Babanın yaşı 3 çocuğunun yaşlarının toplamına eşittir diyor. Bunları toplarken de x'leri kendi arasında topluyorum. 3x sayıları kendi arasında topluyorum. Artı 9. İlişki bu şekilde. Şimdi bundan sonra denklemi kurmak için en son cümle çok önemli. Ne diyor? En küçük çocuk doğduğunda baba 29 yaşındaymış. En küçük çocuk bu. Bu doğduğunda yani x yıl önce. Bu 0 yaşında olduğunda. Bu da x yıl önce olacak. 3x artı 9'dan bir tane x çıkaracağız. 2x artı 9 yaşındayken. İşte bu durumda baba 29 yaşında oluyormuş. Denklemi kuruyorum işte bakın. Şu babanın yaşı, 29 yaşında oluyormuş. Kuralım denklemi x eşittir 10. Bu 10 en küçük çocuğun yaşı. Aman gene dikkat edelim. Bize babanın yaşını soruyor. Şuradaki x'in yerine 10 yazacak olursam 3 kere 10 30, 9 daha 39. Baba bugün 39 yaşındaymış.